Abi şeyler var, fare delikleri var. Çok güzel, kardeşlenme de iyi. Evet, Mehmet abi. Hayvancılık hem de tarımsal faaliyetler konusunda kapasitesi yüksek olan illerimizden biridir. 2023 TÜİK verilerine göre 235 bin büyükbaş, 1 milyon 52 bin küçükbaş hayvanımız mevcut olup Muş Ovası, Liz Ovası, Bulanık ve Malazgirt Ovası, bunlar da toplamda 278 bin hektarlık bir alana mevcuduz. Bu alanlarda 2023 yılında 1 milyon 839 bin dekarlık bir alanda hem arpa hem de buğday ekimi gerçekleştirildi. Burada 530 bin ton bir ürün elde edildi. Bu da ilimize 4.5 milyon bir katkı sağladı. Bu yılda baktığımızda son bu hem Ocak hem Şubat ayları geçmişine baktığımızda biraz daha yüksek bir yağış elde edildi. Mart, Nisan, Mayıs aylarında da yağışlarımız böyle devam ederse yine rekolte yüksek olan bir verim elde etmeyi bekliyoruz. Bu eğer normal şartlarda devam ederse geçen yılla paralel bir şekilde ekimi yapılan buğday ve arpada yine 545 bin ton bir ürün beklemektedir. Sonra etkilemez.